Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a yeni güncelleme gelmiş, onu tanıtacağım. Şimdi yeni karakter Ash diye bir yeni karakter geldi. Onu hemencecik bir deneyelim. Nasıl bir karaktermiş diye. Hemencecik maça girdik. Kaç vuruyor? Az mesafesi var. 800 vuruyor. 800. Aa, 1200. Yani yukarıdaki şeyi yükselince daha fazla vuruyor. 400'er 400'er herhalde. Bir bakalım. Şimdi 1600 vurdu. Ultisi nasıl? Aa, minik şeyler çıkarttı. <laughs> Minik yardımcı gibi şeyler çıkardı. Bir şey çıkarttı. Onlar da yana gelince patladı. Güzelmiş bu karakterde. Çıkalım hemen. Ultisinin adı neymiş? Küçük yardımcılarmış. <laughs> Değişik. Şimdi yeni şey geldi. Yeni hesaplaşma modu geldi. Şurada da yeni bir şey yazıyor. Tamam. Yeni hesaplaşma modunda değişik bir mod. Hemencecik bir deneyelim hangi karakteri seçsek. Surge seçelim. Bak, yıldız gücü de bu olsun. Tamam. Hemencecik girelim maça. Şöyle. Tamam, maçımız başladı. Şimdi şuraya gelip şuradan hemencecik şu kutuyu alalım. Aldık. Şunu da alalım. Şöyle. Bunu da alalım. Hemen gidelim. Hop. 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 Tamam. Şimdi ilerleyelim. Biri bulalım. Aa, buz. Takım olmak yok bir kere. Çünkü bu haritada zaten takım olmak da zor. Çünkü daha çok kupa almak için daha çok kişi öldürmeliyiz. Gel gel. Buradayım. Ay, internet sıkıntısı. İnternet sıkıntısı. Ay, orada şey oluyor. Ben senin yana gelsem şöyle. Hayır. Hayır hayır, ölüyorduk ölüyorduk ölüyorduk. Kaç kaç. Ah be. Bir daha bir deneyelim. Ama herhalde kendi kupasını göre alıyor karakterler. Ama yenilgiden -1 aldık. Bir daha bir atalım bakalım. Hemen.
Hemencecik şöyle girdik. Burada bir tane crow var. Gelsin savaşalım. Yok, gitti. Hemencecik şu kutumuzu kıralım. Güzel. Şu kutuyu da kıralım. Bayağı iyi. Aa, arkadan şöyle. Aa, kaçtı ya. Vuramadık. Hop. Suyu çok iyi oynuyor kim oynuyorsa. Mermim de olsun, saldırsam mı? Uf, tamam. Öldürdük. Şöyle. Şurada. Ah. Şimdi hemencecik gidelim şuraya. Ay, ah. Çok kötü oldu. Canım çok az, canım çok az. Birini öldürdük. Aşağıda +1 yazdı. Ah be. Şimdi ne olacak? Peki aşağıda +1 yazdı. -1 yedim. +1, -1. Ha, normal karakterler kendisine göre alıyor. +1 mesela şu an 0 alacaktım ama yenilgiden de -1 olduğundan -1 aldım. Anladım. Arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.